Nisan iki bin üçte yirmi yedi yaşındaki maceraperest ve deneyimli dağcı Aron Ralston, Utah'ın ıssız kanyonlarında tek başına bir yürüyüşe çıktı. Amacı, Blue John Kanyonu'nun dar ve tehlikeli geçitlerini keşfetmek ve bu deneyimi fotoğraflarıyla ölümsüzleştirmekti. Yanında az miktarda su, birkaç enerji barı ve fotoğraf ekipmanları vardı. Kimseye nereye gittiğini söylememişti. İkinci günün sabahında Aron dar bir yarıktan geçerken korkunç bir kaza yaşandı. Ayaklarının kaymasıyla birlikte yukarıdaki devasa bir kaya parçası yerinden oynadı ve Aron'un sağ kolunu kanyon duvarı ile kaya arasında sıkıştırdı. Devasa ağırlıktaki kaya kolunu adeta bir mengene gibi kilitlemişti. İlk başta şoktaydı. Bağırdı, çığlık attı, kayayı hareket ettirmeye çalıştı ama nafileydi. Kaya milim bile oynamıyordu. Saatler geçti, güneş tepede yükseldi ve kavurucu sıcaklık Aron'u susuz bırakmaya başladı. Yanındaki az miktardaki suyunu dikkatli bir şekilde yudumladı. Umutsuzluk yavaş yavaş Aron'u sarmaya başladı. Günler geceleri kovaladı. Sıkışan kolunu kurtarmak için defalarca farklı yöntem denedi ama her çabası başarısızlıkla sonuçlandı. Yanındaki iki tırmanma ipini kullanarak kayayı kaldırmayı denedi. Kolunu inceltmek için kayaya baskı uyguladı ama hiçbir işe yaramadı. Zamanla susuzluk ve açlık dayanılmaz bir hal aldı. Hayatta kalma umudunu yitirmeye başladığı anlarda ailesini ve sevdiklerini düşünerek yeniden bir umut ışığı buldu. Eğer buradan sağ çıkmak istiyorsa radikal bir karar vermek zorundaydı. Beşinci günün sonunda yanındaki körelmiş küçük bıçağı kullanarak kendi kolunu kesmeye karar verdi. Bu inanılmaz derecede zorlu ve acı verici bir süreçti. Önce kolundaki kemikleri kırdı, ardından kaslarını ve damarlarını kesmeye başladı. Saatler süren bu dehşet verici işlem sonunda sıkıştığı yerden kurtulmayı başardı. Kan kaybına rağmen hayatta kalma azmiyle dolu bir şekilde kanyondan dışarı doğru yürümeye başladı. Birkaç saat sonra şans eseri başka bir yürüyüşçü çiftle karşılaştı. Onlar hemen yardım çağırdılar ve helikopterle en yakın hastaneye kaldırıldı. Ralston'un hikayesi, insan iradesinin ve hayatta kalma arzusunun sınırlarını zorlayan inanılmaz bir olay olarak tarihe geçti. Kendi kolunu keserek hayatta kalmayı başaran bu genç adam, tüm dünyada büyük yankı uyandırdı. Olay, yüz yirmi yedi Hours adıyla bir filme de konu oldu. Aron Ralston'un yaşadığı bu korkunç deneyim, zorlu koşullar altında insanın ne kadar dayanıklı olabileceğini ve hayata tutunma isteğinin ne kadar güçlü olabileceğini gösteren unutulmaz bir örnek olarak hafızalarda yerini koruyor. Arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Daha fazla içerik için beğenip kanala abone olmayı unutmayın.